Merhaba, hayırlı işler. İyi misiniz? Merhaba, hayırlı işler. Geçmiş bayramınız kutlu olsun. İyi misiniz? Sağ olun. İyiyiz vallahi, sağ olun. Ne var ne yok? İşler oluyor mu biraz? İyi, bayram tatili sonrası tabii yavaş yavaş açılır. Biz de vallahi iyiyiz. Yoğun bir te- temponun içindeyiz. Bayağı bir bir taraftan belediyenin çalışmaları, bir taraftan yoğun bir misafir trafiği, bir taraftan geleceğe dair bir takım planlar, projeler yapıyoruz. İyi olacağız bu bölgede de hem de sizi bir göreyim dedim, bir bayramlaşayım. Hem de bu bölgede bir kentsel dönüşümle ilgili bir planlama var. Geçen bakan geldi. Biz orada bir toplantı da yaptık. Burada bir ihtiyaç var mı, yok mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Burada bir değişim olursa nasıl olsun? Buranın esnafları olarak sizin fikriniz ne?
Yani başkanım güzel olur da esnaflar mağdur olacak yani.
Biz ne yapacağız?
Hepimizin ödemeleri var, şeyleri var.
İşte o konuda
Yani
Bir yıllık öyle bir ödeme şeyi vermişiz herkese.
tabii.
E şimdi yarın çıkarsa rezil olacağız.
kredilerimiz var mesela.
Ev kira yani.
İşte o konuda artık bir planlama yapıp ya destek çıkarmak lazım. Yer ayarlayacağız zaten size de.
Evet.
Yani şey, esnaf faaliyetini sürdürecek tabii ki. Burada bir kentsel dönüşüm de planlıyoruz bakanlıkla beraber.
Evet başkanım.
İhtiyaç var mı? Düzeltmek lazım mı buralara bir? Ne diyorsunuz?
Tabii tabii, ne demek. Baştan başa inşallah.
Baştan başa iyi.
Evet evet.
Tamam.
Sizi çok seviyoruz başkanım.
Sağ ol. Biz de sizleri seviyoruz. Sağ ol.
Saygılar sunarım.
Bu çarşının hali ortada, yıllardır boş verilmiş bir şey var.
Evet.
O da biz size yani sonsuza kadar da güveniyoruz.
Sağ olun.
Ee, inşallah iyi olur yani.
Yapacağız. Yapalım mı?
Çarşı yap güzel olur ya. Yeni Adıyaman olur.
Değil mi? Yenilemek lazım.
Aynen biraz zararımız olur ama yeni bir Adıyaman olur, çocuklarımıza bir şeyler kalır.
Evet, sağlam olur.
He, temiz olur.
Avusturya'da yaşıyorum ben.
Avusturya'da mı yaşıyorsun? Hoş geldin.
Aynen. Oradan takip ettik seçimleri. Çok sevindik.
Tebrik ederim sizi. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Ailemiz burada desteklerinde.
Baş tacısınız. Allah hepinizden razı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz de inşallah buraları toparlayacağız. Bir dahaki gelişinize biraz güzellik olacak.
İnşallah.
Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Başkanım ben buralı değilim ama senden gurur duyuyorum.
Bol kazanç diliyoruz. Baş tacısınız. Sağ olasın. Biz de sizleri seviyoruz. Hayırlı işler diliyoruz.
Buralı değilim ama senden gurur duyuyorum.
Baş tacısınız.
Ben Antep'te yaşıyorum.
Öyle mi?
Günlük git gel yapıyorum.
Tamam.
Senden gurur duyuyorum başkanım.
Neyse. İnşallah buraları toparlar. Bundan sonra burada kalırsın.
İnşallah.
Fikrini de aldım. Değişim istiyor musunuz diye herkes istiyor.
He.
Buralar kötü diyorlar herkes.
Yani zamanı belli mi? Bunun herhangi bir şey var mı?
Zamanı haftaya hemen bir toplantı yapacağız, karar vereceğiz. Bir projesini hemen hayata geçirecekler yani hızlı.
Önümüze bakmamız lazım.
Ya siz zaten buraya gelene kadar iki etap olur. Birinci etap camiye kadar, ikinci etap bura. Ama bir yıl falan size netleştiririz. Bir ay içerisinde gelecek haritayı verirler, tamam?